Da ona çok büyük katkı sağlayacağını da ekleyebiliriz. Evet, Sarı Kırmızılar son antrenmanını gerçekleştirecek Medical Park Antalyaspor maçı öncesinde ve bu çalışmanın ardından kampa girecek Galatasaray. Hemen şunu da belirtelim. Teknik direktör Fatih Terim antrenmanda yer almıyor. Schalke sıfır dördün Türkiye saatiyle on dokuz otuzda Bayern Münih'le Bundesliga'nın yirmi birinci haftasında oynayacağı karşılaşma için Münih'te teknik direktör Fatih Terim Schalke'nin bu önemli sınavını izleyecek. Artık çok kısa bir zaman kaldı Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde Schalke ile oynayacağı karşılaşmaya. Ve teknik direktör Fatih Terim de Schalke'nin bu önemli sınavını yerinde izleyecek ve karşılaşmanın ardındansa yeniden İstanbul'a dönecek. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşalım. Antrenman şimdi start alacak. Kamp antrenmanlarında hep izlediğimiz çalışmayla başlayacak Galatasaraylı oyuncular. Üç gruba ayrılarak orta alanda, dar bir alanda pas ve pres çalışması gerçekleştirilecek. Ve Didier Drogba da takımla birlikte antrenmanda yer alacak. Sarı Kırmızılıların antrenmanı yavaş yavaş start alacak. Şu anda yelekler dağıtılıyor. Yoğun yağış altında gerçekleştirilecek bu çalışma hafta boyunca yoğun bir tempoda devam etti. Galatasaray'ın Medical Park Antalyaspor hazırlıkları ve bu antrenmanla tamamlanacak ve Galatasaray bu kritik sınav öncesi takipçisiyle oynayacağı maç öncesi Florya Metin Oktay tesislerinde kampa girecek. Kaleciler de kaleci antrenörü Claudio Taffarel yönetiminde takım arkadaşlarından ayrı bir şekilde çalışmalarına start verdi. Oldukça renkli görüntüler var şu anda. Tabii ki o renkli görüntülerin de merkezindeki isim her zaman olduğu gibi Emmanuel Eboué, takımın en büyük neşe kaynağı. Sempatik tavırlarıyla ve yaptığı şakalarla takımın hiç şüphesiz ki en keyifli ismi ve yine orada da bu renkli görüntülerin ortaya çıkmasına sebep oldu Fil dişi sahilli yıldız. Evet, Florya'da yağmur da gitgide şiddetini arttırıyor ve Galatasaray'ın antrenmanı da şu sıralarda başlıyor. Biz de yaptığımız bu özel canlı yayınla Didier Drogba'nın antrenmandaki ilk anlarını ekranlarınıza taşıdık. Fil dişi sahilli yıldız ilk kez takımıyla birlikte antrenmana çıkıyor. Antrenman öncesinde takım arkadaşlarıyla bir araya geldi, tanıştı. Tabii ki bu özel görüntüleri de yine sarı kırmızılı ekranda Galatasaray televizyonunda izleyeceksiniz.
Ve ardından da ilk antrenmanında biraz önce de topla buluştu Didier Drogba. Evet, biz de gerçekleştirdiğimiz bu özel yayınla Florya Metin Oktay tesislerinden Didier Drogba'nın antrenmandaki ilk dakikalarını ekranlarınıza taşıdık. Yayınımızı yavaş yavaş noktalayalım. Tabii ki ana haber bülteninde yapacağımız canlı bağlantıyla antrenmanla ilgili gelişmeleri, son bilgileri aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik sözü yeniden